Tam ders çalışacak. <laughs> Hüseyin abi arıyor.
Hayat şaşırtır hep.
Aradı.
Ölmüş, ruhu şad olsun. Dualara. Oğlum dua etme.
Adam daha şeyini bitirmiş.
Allah ben okuyacağım.
Bu arada ben duayı tam bilmiyorum.
Gerçekten normalde asla böyle kişilikler değiliz. Her zaman ben kim ölürse ölsün duamı okurum. Fatiha'mı da okurum.
Evet, her mezardan geçtiğimizde de Fatiha'mızı okuyoruz.
Aynen aynen.
A few moments later.
Evet, badana yapıyoruz gençler.
Aralarda ben kalmışam aralarda.
Şimdi videoda kendim yapacağım.
<laughs> Meymun.
Bu göt hiçbir şeyi bilmiyor.
Modeli aldı.
Yapma açın. Ay! Korktum arkadaşlar.
One eternity later.
Yoğurt alırım.
Bende şey var. Ne? Bu böyle yumuşak olan şeyler ne deniyor? Böyle ateşte falan pişiriyorlar.
Jelibon. Marshmallow.
Heh, marshmallow.
Alacağım.
Var zaten.
Nerede
Çantamda.
Marshmallow getirmiş ve şimdiye kadar bize söylemedi. Biz sabahtan beri açız. Bak biz sabahtan beri açız.
Ben açım diyorum ya. Bana sahip çık. Sorun değil. Al para değil. Bana sahip çık. Bana bana.
2 hours later.
Sıkış sıkış.
Sen parasını versene.
Benim paramın yönesi bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum. Ya üstüme başıma almadım ya.
O bir adı ya ben. Bu arabala ez. Kalkıyorduk, eve gidiyorduk. Görüyorsunuz ki Büşra'nın kucağına, daha doğrusu yanımıza girişti. Sonra Büşra sevdi sevdi kucağına girdi. Ve hava buz gibi.
Ben şimdi bak, Ben şimdi bunu bırakıp eve nasıl gideceğim? Nasıl? Söyleyeyim mi?
Bilmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Beni ilgilendirmiyor.
Gel diyorum eve götürelim.
Annem bırakmaz.
Diyor ki annem bırakmıyor. Benimki de bırakmıyor. Ne yapacağız? Bunu sokakta mı bırakacağız?
Oo.
Hayır.
Mayşeyla.
Arkadaşlar biz eve götürüyoruz. Haydi bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar, biz kediyi aldık gidiyoruz. <laughs>
Bırakamazdım.